Sanat, insanların duygusal, zihinsel ve fiziksel iyilik hallerini iyileştiren güçlü bir araçtır. Yaratıcılık, stresin azalmasına ve zihinsel rahatlamaya katkıda bulunur. Sanatla ilgilenmek, bireylerin duygusal ifadelerini özgürce yansıtmalarını sağlar ve bu da içsel huzuru artırır. Sanatsal faaliyetler, depresyon ve anksiyete gibi ruhsal hastalıklarla başa çıkmada etkili olabilir. Sanat, insanların özgüvenini ve öz saygısını artırarak kişisel gelişime katkıda bulunur. Sosyal bağları güçlendirir ve topluluklarla daha derin bağlantılar kurulmasını sağlar. Sanatla meşgul olmak, yaratıcılığı teşvik eder ve problem çözme yeteneklerini geliştirir. Tarih ve kültürle bağlantı kurarak bireylerin kültürel mirasını anlamalarına yardımcı olur. Sanat, estetik duyarlılığı ve empati yeteneğini güçlendirir. Sonuç olarak sanatla ilgilenmek hayata anlam ve derinlik kazandırır, bireylerin daha zengin ve dolu bir yaşam sürmelerine yardımcı olur. Anadolu Sanat da sizleri sanatla buluşturan özel yerlerden biridir.